Merhaba arkadaşlar, Mine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel yaprak sarması yapacağım arkadaşlar. İlk olarak burada bir buçuk su bardağına yakın pirincim var, yıkanmış. Burada iki yemek kaşığı biber salçam, bir yemek kaşığı domates salçam var. Ben şimdi onları ekliyorum arkadaşlar. Burada kuru soğanım var, iki diş sarımsağım var. Burada iki tane kuru soğanım var. iki diş de sarımsağım var arkadaşlar. Bir tane domatesim var arkadaşlar burada. Yarım demet maydanozum var arkadaşlar. Şimdi ben bunları karıştıracağım. Burada yarım kiloda asma yaprağım var. Üzüm yaprağım taze. Şimdi arkadaşlar burada nanem var. Baharatım olarak da karabiber, kimyon. Burada sumağım var arkadaşlar. Sumağımı da ekliyorum. Burada nar ekşim var bir yemek kaşığı. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Tuzum var arkadaşlar. Bir buçuk çay kaşığı. Zeytinyağım var bir yemek kaşığı. Sıvı yağım var üç yemek kaşığı. Bunları ben şimdi hepsini harmanlayacağım arkadaşlar. Ve şimdi sarmaya başlayacağım ben yapraklarımı. Bu şekilde. Çok doldurmayacağız içlerini.
Abi durdun.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde ip ince sarıyoruz. Hepsini ben bu şekilde sarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tenceremi doldurana kadar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sarmalarım sardım, bittiler. Şimdi ben böyle üzerlerine limon koyacağım arkadaşlar. Limon dilimleri.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi salçam var burada bir yemek kaşığı. Onu suyla sulandırıp üstüne sos olarak yapacağım. Siz isterseniz sade su da yani dökebilirsiniz sıvı yağ ile birlikte veya zeytinyağı ile birlikte. Ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar. Soslayıp yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar her tarafına döküyorum. Birazcık da tuz ekleyeceğim bu şekil. Öyle dökmek istedim arkadaşlar. Sosumu birazcık daha sulandıracağım arkadaşlar. Çünkü suyum az oldu gibi. Zaten üstlerini taşıyacak kadar yeterli oluyor arkadaşlar. Birazcık daha suya ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü suyu az gelebilir arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Burada iki yemek kaşığı da sıvı yağım var. Ben sıvı yağ kullandım. Çünkü içine zeytinyağı koymuştum. Birazcık daha suyumu tam üstüne kadar dökmek istedim arkadaşlar. Şimdi tabağımı koyacağım. Bir saate yakın sarmalarımı pişireceğim arkadaşlar. Tencerede. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Suyunu da görüyorsunuz. Şimdi ben ocağıma alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pişmeye başlıyor sarmalarımız, kaynamaya başladı. Kaynadıktan bir saat sonra tüpten alacağım arkadaşlar. Şimdi ben tabağını kaldırıp o şekilde kaynatmaya başlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pişiyor sarmalarımız. Bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an pişti görmüş olduğunuz gibi sarmalarımız. Şimdi altını kapatıyorum. Servise geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi piştiler. Ben şimdi bunları servis yapacağım. Sarmalarımı tabağa koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel piştiler.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sarmalarım sunuma hazır. Ben ortasına cacık da koydum. Siz ne isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde servis yapacağım. Şimdiden yapanlara, deneyeceklere afiyet olsun. Beni desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.